Yanımızda BenQ'nun G H altı yüz modeli fotoğraf makinesi var. Dijital bir fotoğraf makinesi ve e, yapısından anlaşılabileceği kadarıyla bir süper zoom.
Hı hı.
E, süper zoomların özellikleri hani e, çok yüksek zoom e, özelliğine sahip olması, yüksek zoom sunan bir lense sahip olması. E, bu sebeple de cihazın üzerinde yirmi bir x zoom var.
Hı hı.
Yani e, hem çok geniş bir açıyı, bir manzarayı çekebiliyorsunuz hem de bir cisme çok e, oldukça uzak mesafeden yakınlaşıp detaylı fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Dediğim gibi yirmi bir x.
Hemen şunu, şunu söyleyelim izleyenlerimize. Normalde kompakt makinelerde, yani kompakt fotoğraf makinelerinde bu tarz e, yüksek zoom özelliğine rastlamıyoruz.
Hı hı. Evet.
E, bu da tabii değişik yapısından kaynaklanıyor ürünün. Lensi biraz daha büyük normal kompakt makinelere göre.
Evet.
O yüzden yirmi bir x zoom konumlandırabilmiş.
Evet, yan tasarımdan baktığımız zaman da zaten hani cihazın e, lensinin, özel lensinin böyle e, oldukça fazla yer kapladığını görebiliyoruz. Yani cihazın en dikkat çekici bölümlerinden biri.
Hı hı.
E, bunun dışında sensöründen bahsedeyim. on altı megapiksellik bir sensörü var. E, bugün piyasaya baktığımız zaman bu oldukça iyi bir çözünürlük bir fotoğraf için. on altı megapikselle hani e, bilgisayarınızın ekranında da fotoğrafları çok rahat görebilirsiniz. Hatta çok yüksek e, boyutlu kağıtlara, bir e, pankarta bile çıktı alabilirsiniz. Çözünürlük oldukça yeterli olacaktır. on altı megapiksel gerçekten çok iyi bir değer. Bunun dışında video kaydı da yapabiliyor cihaz.
Hı hı.
yedi yüz yirmi p H D video kaydı yapabiliyor. Video kaydı için de buraya bir tuş yerleştirilmiş. Harici dedike bir tuşu var. Diğer kameralarda genelde video tuşu, video özelliği bir moddur. Yani modların arasında dolaşırken video modunu alıp kayıt tuşuna basıp öyle girersiniz.
Hı hı.
Ama bunda öyle yapmanıza gerek yok. Ardı ardına fotoğraflar çekip fotoğraf modları arasında dolaşırken bir anda video tuşuna bastığınızda anında video kaydı başlıyor. Bu bir avantaj.
Bu özelliği D S L R makinelerde görüyoruz zaten.
Evet.
Biraz daha profesyonel Hı. makinelerde yine burada olduğu gibi hani tekerin üzerinde bir mod olarak değil de ayrı bir tuş olarak konumlandırılıyor. Özellikleri de ayrı bir menü içerisinden yapılıyor. Bu da BenQ'nun tabii bu makineye verdiği önemi yansıtıyor aslında.
Evet, biraz da e, kullanım olarak kimin e, hedeflendiği gösterilmiş oluyor. E, daha e, fotoğrafa daha fazla önem veren, daha fazla fotoğrafla fotoğraf makinesinde zaman geçirmek isteyen kişilere e, hitaben üretilmiş.
Hı hı.
Dediğim gibi yedi yüz yirmi p video kaydı yapabiliyor. Video e, kaydı esnasında şöyle bir güzel özelliği daha var. Zoom da yapabiliyorsunuz.
Hı hı.
Bazı makineler genelde video kaydı yaparken bir ayarları belirlersiniz, sonra video kaydına başlarsınız. Bir daha ayarları değiştiremezsiniz. Bunda e, ayarları yaptıktan sonra video kaydına girebiliyorsunuz. Daha sonra isterseniz zoom da yapabiliyorsunuz. Yani uzaklaşabiliyorsunuz, yakınlaşabiliyorsunuz. Video esnasında da zoom özelliğini kullanabiliyorsunuz. Bu da bir avantaj olmuş. Kullanım özelliklerinin üst seviye olduğundan bahsetmiştik.
Hı hı.
Ekranı da üst seviye bir ekran. E, büyük makinelerde görmeye başladığımız bir özellik. üç inç boyutunda ve dört yüz altmış piksel çözünürlük sunuyor. E, bu gerçekten dediğim gibi D S L R modellerinde bile hani daha fazla, daha büyüğüne rastlamak mümkün değil. E, büyük ekran ne işe yarıyor diye düşünürsek hem ayarları ekran üzerinden yönetiyoruz.
Hı hı.
Hem de çektiğimiz fotoğrafların ön izlemesini bu ekran üzerinden yapıyoruz. Dolayısıyla bu ekran sürekli işimize yarayan bir ekran. Büyük olduğu zaman sağ taraftaki ayarlar daha büyük gösteriliyor. O ayarlar arasında daha rahat dolaşabiliyorsunuz. E, açıklamalarını daha rahat okuyabiliyorsunuz. E, devamında da hani bir fotoğrafı çektikten sonra ön izlemeye bastığınız zaman onu daha detaylı bir şekilde, videoları da yine aynı şekilde daha detaylı görebiliyorsunuz. Bu da hani çektiğiniz fotoğraftan daha emin olmanızı sağlıyor. Dolayısıyla hani özellikle fotoğraf modunda ekran büyük bir avantaj. Bundan da bunu da söyleyelim. Biraz da cihazın ergonomisinden bahsedeyim sana. E, gördüğün gibi şurada e, elin oturabileceği özel bir e, alan yapılmış makinede.
Hı hı.
E, bu kısmı böyle kavradığın zaman buradan hem e, fotoğraf çekmek için e, yerleştirilen tuşa hem de zoom özelliğini tek parmağınla erişebiliyorsun. Bunların ikisini aynı, aynı yere yerleştirilmiş olması oldukça iyi. Aynı zamanda arka tarafta da bu sefer baş parmağına yine e, video tuşu olsun, ön izleme tuşu olsun erişebiliyorsun. Bunlar da yine avantaj. Tek elinle cihazı kullanabildiğin anlamına geliyor.
Hı hı.
Ee, üzerindeki modlara bakarsak gördüğün gibi burada e, birkaç farklı mod yerleştirilmiş. Burada dilersen e, manuel modları alıp ayarları istediğin gibi kendin yönetebiliyorsun. Hem ışık ayarları olsun hem de e, farklı efektler e, olsun.
Hı hı.
Bu teker üzerinden manuel aldığımızda ya da farklı ayarlar aldığımızda yönetebiliyoruz. Yine e, çoklu çekim modu için bir e, bölüm yerleştirilmiş. Bunun dışında bir de panorama var.
Hı hı.
Cihazın panorama modu var. Panorama modunu aldığımızda cihazı e, fotoğraf tuşuna bastıktan sonra bir süre belli bir yörüngede hareket ettiriyoruz. Çektiğimiz fotoğrafları makine otomatik olarak birleştirip bize bir panorama sunuyor.
Hı hı.
Bu panorama özelliği de geniş e, alanları, geniş bir manzarayı çekmek için iyi. Son olarak da e, fotoğraf efektlerinden de bahsedeyim. Bu da cihazın fark yaratan özelliklerinden biri. Fotoğrafı çektikten sonra bir bilgisayara aktarmadan cihaz üzerinde de renklerle oynayabiliyorsunuz. Yani siyah beyaz olsun, sepya olsun, çeşitli e, renk efektleri atabiliyorsunuz. Genel olarak baktığımızda hem kullanımı kolay bir makine hem de üst seviye özelliklere sahip. Özellikle yirmi bir x zoom ve on altı megapiksel olması çok avantajlı. Dediğim gibi kullanımı da kolay. E, otomatik modları da var. Tuş, e, erişimlere e, ulaşmak da kolay. Benim çok beğendiğim bir makine oldu. Benq e, kullanıcılarımıza tavsiye ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğin bilgiler için.